Herkese iyi günler arkadaşlar. Ee, Mustafa Öztürk, Muaythai e, Amatör Merkez Hakem Kurulu Güneydoğu Anadolu Bölge Başkanı. E, maalesef bu yıl e, pandemi e, münasebetiyle hakem vize terfi ve gelişim seminerini e, online üzerinden e, yapmak zorunda kaldık. E, bu e, seminerde benim anlatacağım konular e, hakem, e, hakim, e, zaman hakemi, anons hakemi e, ve e, jürinin görevleri hakkında. Hakem e, maçı yöneten, e, ringe hakim olan, e, adaletiyle, e, hakimiyetiyle, duruşuyla e, maça yön verir. E, hakem tarafsız olur, kontrollü bir şekilde maçın yönetimini sağlar. E, maç içerisinde sporcuların, müsabıkların sağlıklı bir şekilde müsabakayı sonlandırması için e, gerekli yerlerde e, müdahale eder. E, hakem tabi görevlendirilirken e, o bölgenin e, müsabıklarının e, e, bölgesinden olmamasına dikkat edilir. E, <clears throat> hakimler de e, puanlama yapan e, hakem arkadaşlar. Bunlar da e, üç ve beş olarak değişebiliyor. E, son zamanlarda İ F M A bunu e, üç hakem olarak e, zorunlu olmadıkça e, görevlendirilmesi taraftarı. E, hakem arkadaşlar da e, vuruşlara göre e, adil bir şekilde sporcularda daha üstün olan hangisi ise puanlamayı e, ona göre yapıp e, şimdi e, daha önceden manuel kağıt üzerinden yapılıyordu ama şimdi her bir round e, elektronik sistem üzerinden e, direkt en, ekrana yansıyor. E, her bir round'a e, ayrı ayrı işte e, onlu sistem üzerinden e, puanlama yapılıyor. E, ona göre e, puan veriyor arkadaşlar. Vermek zorundasınız. İşte etkin vuruşlara göre, hakimiyete göre bu şekilde değerlendiriliyor. Zaman hakeminin görevleri, her müsabakada ring yanında oturan bir zaman hakemi e, bulunmak mecburiyetinde. Vaykurunun süresini ayarlayıp ve e, sonunu hakeme ve sporculara el işareti veya e, gong ile bildirir. Maç roundlarının e, sayısını ve süresini ayarlar. Roundlar arasındaki süreyi ayarlar. Her roundu gong veya zile vurarak başlatır veya bitirir.
Her round başlamadan önce ringin temizlenmesi için on saniyelik bir işaret belirten bir vuruş veya sinyal verir. Hakem tarafından talimat verildiğinde süreyi durdurur. Yani e, zaman hakeminin gözü sürekli ring hakeminde olur. Time dediği zaman orada süreyi doldurur. Tekrar çok maçı başlattığı anda da e, tekrar e, zaman hakemi e, gongla e, maçın e, başlatılmasını sağlar. Tüm zaman ayarlarını ve sayımları bir saat veya kronometre ile ayarlar. Yani o kronometreye göre e, zamanın e, maçların işte kategorileri değişiyor. Minik, yıldız, alt genç. Her müsabakaların süresi farklı olduğundan dolayı e, gong hakemi bu zamanları ayarlar. Bir roundun sonunda hakem sayma sırasındaysa roundun sonunu belirten gong çalmayacaktır. Gong sadece hakem tarafından maç devam ettirildiğinde çok komutunu verdiği anda çalar arkadaşlar. Zaman hakeminin e, görevi de budur. E, anons hakeminin görevleri. Her maçta ring yanında oturan bir anons hakemi bulunur. Her iki sporcunun adını, ülkesini veya işte e, şehrini, e, delegasyonunu, sikletini, ağırlığını, köşe rengini ringe e, çıkmadan önce anons eder. İzleyicilere duyurur. Her roundun başlangıcında on saniye önce yardımcılar dışarı komutunu verir. Her roundun başlangıcını ve sonunu duyurur. Maç sonucunu ve kazananın adını anons eder. Malzeme hakemi ise arkadaşlar e, her e, müsabakaya çıkmadan önce orada e, ekipmanları müsabakaya çıkacak olan e, müsabıklara teslim eder, kayıt altına alır. Sonra maç sonunda e, bunlardan e, kayıt altına almış olduğu ekipmanları kayıtla tekrar teslim alır. E, jürinin e, görevleri de arkadaşlar, e, jüri bir baş hakem vardır, her şeyden sorumlu olan, e, yani ringin, sahanın amiri. İki tane de e, jüri yardımcısı vardır. Bunlar yönetim jürisi ve protokol e, jürisi. Yönetim jürisi puanlamaları, maçın takibini, e, kontrolünü, e, ring hakemiyle göz göze gelir yönlendirmeyi yapar. E, ring içerisinde olumsuz bir şey gördüğü zaman e, ring hakemini uyarır. E, hakimlerde herhangi bir puanlamada dikkatsizlik olduğu zaman e, Bunları uyarır. E, bunların sağlıklı bir şekilde e, yürümesi için e, müdahale eder. Ve e, herhangi bir olumsuzluk olduğu zaman da bunu baş jüriyle paylaşır. Sonuçta e, ringin hakimi baş jüri olduğu için sorunları çözecek. Mesela örnek verecek olursak e, hakem maçı yönetirken yetersiz kalıyor. Kararlarında yetersiz kalıyor. Hakem e, başarısız oluyor. E, ve hakemin e, maçı devam ettirdiği zaman e, sonucun e, farklı olacağını, e, sporcuları birinin zarar göreceğini, sağlıklı yönetememesini ve bunun değişmesini e, talep ettiği zaman bu başjüriye bildirir. Başjürinin kararı doğrultusunda e, karar verilir. Protokol jürisi de e, hakemleri görevlendirir. Hakemlerin sırasını belirtir. Masa hakemlerinin e, sırasını belirtir. E, ring hakemlerini tayin eder. Bunların performanslarıyla ilgili e, tutanak düzenler. Bir sonraki maça çıkıldığı zaman bu hakem arkadaşların performanslarına göre e, bir gün sonra görevlendirme yapılır. E, bu şekilde de e, görevini ifa eder. E, arkadaşlar benim anlatacaklarım e, bunlar. E, eksiklerimiz olduysa olmuştur muhakkak tabii. E, yani e, olabilir. Bunu da inşallah e, önemli olan maçlar esnasında bunları yaşadıkça düzeltilir. E, daha pandemi inşallah bir an önce biter. Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde hep beraber e, maçları yönetiriz. E, maçlarda görüşmek dileğiyle herkese hayırlı günler arkadaşlar.